Değil mi? Çünkü video başlayalı daha üç saniye falan oldu. Arkadaşlar Messi beni çağırdı. Üstelik bugün günlerden salı. Oh my god, ne oluyor lan? Oh my god. İnsanlar surf falan yapıyor sanırım. Yalnız bizim burada ne işimiz var? Messi nerede? Beni niye buraya çağırdı? Oğlum yoksa şu Messi mi? Değil değil mi? Bu ne lan? Oh my god. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu kesin Messi'nindir değil mi? Çünkü formasının renginde bakın. Oğlum çok güzel lan. X doksan dokuz Proto muydu neydi bunun adı? Arkadaşlar bakar mısınız? Oh my god. İç dizaynı görüyorsunuz. Rockstar yine yapamamış. Klasik. Ew, merak etmeyin. Size buraya araba tanıtmaya gelmedim. Çünkü niye geldiğimi ben bile bilmiyorum. Arkadaşlar Messi bana mesaj attı. Bakın aynen şöyle bir mesaj. Ve dedi ki benim adım Messi, benim elimin tersi. Ronaldo buraya gelmezse yer benden elimin tersini dedi. Artık bana mani yazıyor lan. Ya ben her şeyi geçtim. Bu Messi nerede? Oh my... <laughs> Oh my god. Messi lan. Uhu! Ronaldo. Selam baba. Ne yapıyorsun Özük? Bak görüyor musun? <laughs> Oh my god. Bu ne lan? Oğlum Messi bu nasıl bir teknoloji? Oh my god. Ne lan bu? Sörf tahtası baba. Yalnız elektrikli. Tahmin et nereden aldım? Yalvarırım sana dünyanın en iyi sörf tahtası satan mağazasından aldım de. Lütfen. Hayır baba.
What's this? Why is there like four people sitting on the toilet? Oh, no, I know what's gonna happen. Oh, no! Stop! Oh, oh, why? Why? Why did you have to do this? Piece of next level, please. This one was way too easy.
Dünyanın en güvensiz alışveriş sitesi olan Çinli birisine ait bir siteden aldım baba. Sitenin adı ayran içtim dilim yandı nokta com. O ne biçim alışveriş sitesi lan? Sen şimdi boş ver siteyi falan da. Nasıl? Güzel değil mi? Seni buraya niye çağırdığımı anlamışsındır. M- Masi. Korkuyorum dostum. Gerçekten. Çünkü en son beni bir yere çağırdığım vakit şunlar olmuştu. Atla baba. Bana takıl, hayatını yaşa gel. Masi dostum biraz kay. Oturmak istiyorum ama yer yok. Ya sıkışıver baba. Sıkış bir yere ha. Tamam mısın? Oh my god. Hiç güvenli değil ama. Kask mask yok mu? Yok baba, ne kaskı? Ben kask takmam. Aslında vardı da çöpe attım. <laughs> Şöyle gidelim. Sıkı tutun Ronaldo. Sana biraz manzara göstereyim baba. Şu an kaçta gittiğimizi merak ediyorum, bir dakika. Kilometre sayacını bir çalıştırayım. Ah şimdi oldu.
Gördüğün gibi Ronaldo. Hızlanmaya başlıyoruz baba. Sıkı tutun. M- M- Messi. Messi oğlum bu, bu, bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Şeytanın bisikleti gibi. Messi biraz yavaş sür lan. Ronaldo biraz tutunmak isteyebilirsin. Tipe bakın tipe. Nasıl korkmuş. Ronaldo belime sıkı sarıl sıkı. Oh my god, niye? Düşmek istemiyorsun değil mi? Neden düşeyim Messi? Ne yapacaksın? Tehlikeli bir hareketi yapacağım. Bakayım, bunu daha önce hiç denemedim. Hele arkamda biri varken. Hadi bakayım. <laughs> Kalkıyormuş lan. Ah eski zamanlar ah. Ne de güzeldi değil mi Ronaldo? Sen ne az maceraya çıkmadık. Arkadaşlar az önce izlediğiniz videoyu merak ettiyseniz sağ üst köşeye bakın. Oraya sizin için bir linkini bıraktım. Ben Çin'den küçük bir motor almıştım ve Ronaldo ile yarışmıştık. Ayrıca Kawasaki falan da vardı yani videonun içinde. Merakınız varsa bir bakın. Ronaldo, senin yüzünde korku var baba. Sen korkuyor musun? Evet ulan, evet korkuyorum. Messi, gözünü seveyim. Bak yapmayalım. Üzgünüm Ronaldo. Bir önceki yarışı ben kazandım. Ve ne istersem yapacaksın. O yüzden bugün Çin'den aldığım dandik ucuz ama acayip hızlı elektrikli motorlu cartlı curtlu sörf tahtasıyla sörf yapacağız baba. Oh my god, Çin'den aldığın ucuz ama dandik elektrikli motorlu Messi, böyle video başlığı olmaz dostum. Bu fikirden vazgeçelim. Olur baba, olur. Sen rahat ol. Acayip eğlenceli bir video olacak. Tabi videonun girişi önce bir gelsin de. Malum ilerleyen dakikalarda gelmesi biraz zor olacak. Çünkü şu çığlıkları duyacaksınız. Oh my god, durdur Messi. Muhtemelen böyle diyecektir. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte çılgın ikilinin maceralarına devam ediyoruz. Bahsettiğim ikili Ronaldo ve Messi tabii ki. Biliyorsunuz arkadaşlar en son ufak bir yarış yapmıştık. Süper arabalarla yarışmıştık ve galip Messi olmuştu. dört sıfır yapmıştı. Bunun üstüne artık Ronaldo bir hafta boyunca Messi ne derse yapıyor. Çünkü aralarında böyle bir anlaşma var. Ve Messi bugün Ronaldo'yu gördüğünüz gibi sahile çağırdı. Ve diyor ki Çin'den bir sörf tahtası aldım ve beraber sörf yapacağız. Bugün arkadaşlar biraz eğleneceğiz. Yarışlardan biraz uzak duracağız. Ve denizin, kumun, sahilin tadını çıkartacağız. Görüyorsunuz sörf tahtası orada duruyor. Biraz tehlikeli gibi. İnşallah Çin'den alınan böyle bir sakatlık çıkartmaz bize. Çünkü biliyorsunuz en son bu motor almıştı. O başımıza bayağı bela çıkartmıştı. Bakalım bunda neler olacak. Hadi başlayalım. M- Masi, videoya giren adam bile zorlandı. Do- dostum bak. Bak diyor ki sıkıntı çıkabilir Masi. Ya sen onu ne yapacaksın baba? Onun bir şey bildiği yok. Sen gel, bana güven. Gel dostum gel. Şöyle geçelim. Oğlum bir dakika, niye binemiyoruz lan? Ronaldo gel, heh oldu. Gel oğlum gel. İyisin değil mi? Değilim ulan, değilim. Resmen mahkum gibi oturdum. Messi. Sakin ol Ronaldo, sakin ol. Bak birazcık suda gezelim. Sen de bana hak vereceksin baba. Sakin. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Ronaldo. Görüyor mu? <laughs> Çok iyi değil mi lan?
Ronaldo görüyor musun baba? Mama Masi. Yapma dostum yapma. Oh my god. Sakin ol sakin. Ulan Ronaldo. Bir de diyorsun benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım komando. Senden komando mu olur? Özü. Uuu, özük. Oğlum deniz fena dalgalı lan. Ufacık gaza basıyorum arkadaşlar, uçuyor. Bu arada bunda nasıl motor var diye şaşırmayın. Dediğim gibi Çin'den aldım. Biliyorsunuz Çin'de böyle garip aletler var. Oh my god. Bak görüyor musun Ronaldo? Senin laflarına benim de ağzım alıştı lan. Mama Masi. Dostum korkuyorum. Masi. Masi yavaş. <laughs> Çok eğlenceli arkadaşlar. Mutlaka sörf yapmanızı tavsiye ederim. Tabi benimki gibi motorlu bulabilir misiniz bilmiyorum ama gördüğünüz gibi <laughs> efsane. Acayip eğlenceli. Ronaldo biraz açılalım mı? Hayır ulan hayır. Evet mi dedin? Duydum seni, tamam. Bakın first person'da böyle arkadaşlar. Nasıl? Güzel değil mi? Benim kolumu görüyorsunuz ama olsun. Masi dostum, oh my god. Sakin Ronaldo. Sakin baba. Sakin ol. Efsane arkadaşlar. Yani parasına harbiden değdi. Buna üç yüz milyon dolar ödedim. üç yüz milyon dolar mı? Oh my god. Ne sandım baba? Ucuza ben malzeme alır mıyım? Hadi bakalım. Şöyle kıyıya çıkalım dur. Dönelim. Selam dostum. Ne haber? <laughs> Pardon dostum. Adamı düşürdüm görüyor musun Ronaldo? Oh my god, ne yapıyorsun lan? Kaza baba kaza. Görünmez kaza. Olur öyle. Eh tamam. O da çıktı zaten. Gel Ronaldo gel. Sen birazcık korktun. Oh my god. Ben asıl adamdan korktum Messi. Messi geliyor dostum. Ne yapıyorsunuz lan siz? Beni sudan düşürdün. He. Ronaldo ve Messi değil mi lan? Ben sizin çok büyük hayranınızım abi. Videolarınızı severek